Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Yeni ajanımızın gelmesine az bir süre kaldı. Yeni ajan hakkında konuşmaya devam ediyoruz. Yeni ajanımızın ismi ortaya çıktı. İlk olarak geride bıraktığımız gece ajanımızın kod isminin Cable, yani kablo olacağı söylenmişti. Fakat bu kod isim ajanımızın görünen ismi değil, ajanımızın oyunda gördüğümüz ismi ise Deadlock olacak. Birazdan profesyonel oyuncuların yorumlarını da sizlere göstereceğim ama ajanın isminden anladığımız kadarıyla gerçekten ölümcül bir karakter, ölüm tuzaklarına sahip bir karakter geliyor. Gerçekten ismi çok beğendim ama biraz da böyle bir Transformers ismine benziyor, yalan değil. Proların yorumlarından da bahsedeceğim fakat öncesinde bu videoda da bir arkadaşa dokuz yüz yirmi beş Valorant puanı hediye edeceğim. Katılmak için videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Önceki videoların kazananları da şu an karşınızda, bu arkadaşlarımız Discord'dan bana ulaşabilir. Yani şöyle bir beğenileri, abonelikleri falan bir şelale yapalım. İlk olarak şunu söyleyeyim, ajanımız aynı zamanda kadın olacak. Yani kadın bir karakter oyuna geliyor. Zaten geride bıraktığımız videolarda bununla alakalı da paylaşım yapmıştım ama kesinleşti bu durum diyebilirim. Proların yorumlarından notlar şöyle: Masters'taki profesyonel oyunculara bir tanıtım videosunu, sinematiğini göstermişler. İşte hatta Foot'tan mister Fall'un korku filmi karakteri gibi bu falan demiş. Mumya, tabut, bundan bahsedilmiş. Karakterin savaş biletindeki görseli, yani savaş biletindeki o teaser tanıtım görseli de bir tabuta benziyor aslında. Buraya bir değinme olabilir. Biz bu tanıtım videosunu vesaire yirmi beş Haziran'da göreceğiz gibi duruyor. Tornado kelimesi kullanıldı. Bu da yine savaş biletindeki görselin ön tarafında bulunuyor. Birçok tuzağı olan ve harita kontrolüne olanak sağlayacak bir ajandan bahsedildi. Bu da böyle Cypher Killjoy karışımı bir karaktere benim kafamı itti. Mobil bir gözcü olduğundan da bahsetmişler. Bu mobil gözcüden kasıt örneğin D R X oyuncuları farklı rollerde oynanabilecek esnek bir gözcü gibi diye bahsettiler ajandan. Attacking Soul Esports oyuncuları Killjoy'u dizginleyebilecek türden bir karakter olduğunu söyledi. Onun dışında Loud'dan oyuncular çatışmanın göbeğine atlayıp herkesi indiren ajanlardan olacağını belirttiler. E D G oyuncuları ajanın takım arkadaşlarının bölgeye iyice ilerlemesine yardım edebilir tarzında da bir yorum bıraktı. Ajanın bir ayısı olabileceği, ayı tarzında işte Skye'ın kurtu gibi düşünebilirsiniz, Gekko'nun ultisi gibi düşünebilirsiniz. Bu tarzda bir ayı formunda bir yeteneği olacağını da söyleniyor. Yani bu tarz bir şey bekleniyor. Genel hatlarıyla durum bu şekilde ama gerçekten güzel bir gözcü ajan bizi bekliyor diyebiliriz. Özellikle gözcü main arkadaşlar varsa onları memnun edecek bir ajan geliyor gibi duruyor. Resmi olarak ajanı ilk kez yirmi beş Haziran'da göreceğiz ama öncesinde de yüksek ihtimalle sızıntılar ortaya çıkabilir. Durum bu şekilde. Neler düşünüyorsunuz? Düşüncenizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.